Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız çok şükür iyiyiz. Allah'a şükürler iyiyiz. Şükür olsun. Ee, umarım sizler de iyisinizdir. Ee, bugün Perşembe. Çocuklar okula gitti. Hepsini yolladım. Şeylerini hazırladım. Ee, beslenme kutularını, şuyunu bunu, çantalarını, şöyle biraz ev peyniri var. Onu doğradım. Suya koydum. Ee, buzluktaydı. Tuzunu alsın dedim. Tuzunu aldı. Şimdi o suyunu da süzeyim. Bunu biraz sonra kahvaltıda yeriz. Öyle. Hı. Bunlar da dün yıkadığım bulaşıklar. Hemen bunları da kısaca yıkayayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Bizler iyiyiz. Şöyle kahvemi de içeyim. Kahvemi de yaptım hemen.
Çocuklar hemen sabah sabah bunları yemişler. Reklam değildir. Buna kardeşim, ay bunu kardeşim getirmiş. Bunları çok seviyor. Ballı ballı. Hı. Ben şimdi yiyeceğim. Kahveyle. Kahveyi şekersiz içerseniz böyle şeyler yanında yerseniz çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Çocuklar sabah sabah yemiş. Ee, dün getirmiş çocuklara. Hasan diyor onlar da artık e, daha yemek yememişti. O yüzden ben dedim sonra yiyeyim. Sonra da unutmuşlar. Sabah kalkmışlar bunları akıllarında tutmuşlar. O dayının getirdiği şeyler nerede hemen yiyek diye. Öyle. Bulaşıkları da topladım. Aa, İnanır mısınız? Dün hiç zaman olmadı ya, kurutmaya çalıştırıp gitmiştim. Evden çıkmıştım. Hiç zaman olmadığı için kurutmada öyle kaldılar. Daha biraz önce onları boşalttım. Yani kurutmadaki elbiseleri biraz önce çıkarıp katladım, yerine koydum. Ee, var full işte yoğunum gerçekten. Şimdi bir de burada beyaz vardı. Onları da makineye hemen attım. Hemen ben bir bisküvitimi, şey, çikolatamı alayım, içeriye geçeyim. Vallahi şunu da kapatayım. Kapıyı da kapatayım. Durun bir saniye. Balkonun kapısını hep açmıştım. Şöyle. Sabahları illa açıyorum şöyle. Ay pardon. Şöyle içeri böyle temiz hava girsin diyorum. Mis gibi. Çocuklar gittikten sonra. Ay hayır. Daha hala karanlık. Bir saniye. Aha. Sadece çamaşır makinenin sesi geliyor. Buz gibi bir de şeyi açtım. Aa, birinin çikolatasının yarısı burada kalmış. Hava da yok. Soğuk. Hasan dedi böyle çocukların ayakları üşür. Bunu sonra sereceğim. Hasan şey olsun, gelsin. Masaya kaldırak beraber. Onu sererim. Öyle. Bizde durumlar böyle. Sonra yine Hasan'a bir rolere gideceğiz. Çünkü aramasa bir türlü bulamadım. Ikea'da da hoşuma gitmedi yani. Açıkçası. Bir rolaya da bakarız. Ondan sonra orada da Hasan. Aslında bir tane internette beğendim. Ama Hasan diyor böyle gerçek tahta istiyor. Aynı mas- yemek masası gibi.
Diyor bir kere canlı bakalım. Möbelschau'da yoktur, reklam değildir. İşte Möbel Braun'da da aşırı daha pahalılar. Yani Möbelschau'da bin euro ise orada iki bin eurolar. O yüzden orada bizi aşıyor, bakmayacağız hiç. Bir kere dedik Rolla'ya gidelim. Benim mutfağım on altı on yedi yıl önce, on altı yıl önce Rolla'da almıştım. Yani mutfağım on altı yıllık. Başka evde almıştım. İşte buraya taşındık. O yüzden böyle bir düzensiz oldu. Diğer evde düzdü böyle. Yani L de değil, düzdü. Tezgah falan hepsini sonradan buraya taşınınca yaptık. L çünkü bura. Rolla'da o zaman almıştık. Bayağı da iyi çıktı. Hani Rolla'nın belki eşyalarını sevmeyen bilirler. Kalitesiz diyebilirler. Reklam değildir bu arada tabii ki. Ama mutfağım on altı yıllık, ne elektronik eşyalarım bozuldu. Daha geçen sene işte bulaşık makinem bozuldu. Onu da değiştirdik. Ama başka mikrovellası, fırın, ocağı, fırın, fırınını hiçbir şey değişmem. Öyle güzel ki, öyle güzel ki anında yemekleri pişiriyor. Üstü de hatta imkanım olsa o taşınacağım yerdekiyle bunun üstünü değiştiririm. Çünkü o bayağı eski, bu daha yeni. Ama işte herhalde oyun olmuyor. Yani eski derken e, yıl olarak değil, model olarak yani. E, bu böyle bir kenarlarında demir yok. Onun kenarları böyle demir. İşte bakacağız. Eğer değişme imkanı varsa değiştireceğim. E, mutfağı da hatta birileri alırsa e, satacağız. Çok e, şey bir fiyata yani makul, makul bir fiyata. Dün birkaç kişi gelip baktı. Bakalım. Daha cevap bekliyoruz. Eğer satılırsa zaten hiçbir şey değişmem. Öyle gider. Eğer satılmazsa da belki ocağın üstünde olabiliyorsa değiştiririm oradakiyle. Öyle. Dediğim gibi sonra bir rolaya gideceğiz. İşte masa, akıl, fikir, yani fikir edineceğiz. Bir şeyler orada hoşumuza giderse zaten direkt alacağız. Gitmezse de artık mecbur internetten ısmarlayacağım. Olsun. Ben internet taraftarıyım bilmiyorum ama çünkü orada hem daha kolay bakıyorsun, seçiyorsun. Bir de şey mesela odana göre, koltuğunun rengine göre örnek yapıyorsun. Yakışıyor mu yakışmıyor mu? Ama erkekler dinlemiyor, anlamıyor. Bakalım, onu da gönlünü yapalım. Gidelim canlı bakalım. Oldu oldu, olmadı artık internetten alacağım mecbur. Böyle. Ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Ondan sonra bir kahvaltımızı da yapalım, hazırlayayım. Çayı da, çayın altını da açtım. Sonra görüşürüz diyelim o zaman. Hadi bakalım. Ben değiştirmiştim. Kasayı bu tarafa almışlar. Evet, şimdi rollere geldik. Kahvaltıdan sonra şöyle masalara bakacağız. Bakalım. Bu arada roller şeydir, bir mobilya mağazası. Buradakiler bilir ama Türkiye'dekiler belki izleyenler roller ne diye sorabilir. Şöyle bir mobilya mağazası. Bakalım. Of, müzik var, ben burada kapatayım.
Halılar da düşmüş. Hmm. Ha, geliyorum. Güzelmiş o. Güzel halılar var arkadaşlar. Şunlar hep eski zamanlar. O yüzden düşmüşler. Hivdan çalışma masasında amcası bir aldı. Hivda'ya kuracak, hepsini yapacak. Bütün her şeysini aldık. Çalışma masasıyla makyaj masası bir olacak bu arada. Sürpriz olsun ama çok güzel bir şey olacak. Onun da şeyini amcası bir ödedi zaten. Amcasıyla yengesinin hediyesi. Şimdi hanımefendiye bir sandalye bakıyoruz. Hiç rahat değil bunlar. Çok kabalık, çok. Niye bu kadar şeyler yapıyor büyükler? Hiv'den öncekisi böyleydi. Biz de otuz almıştık. <laughs> Hiv'den önceki böyle artık Hiv'de küçük geliyor. Ona dedim Bilal'a şey yaparım. Veririm. Hiv'den önceki buydu. Aynı otuz almıştık böyle. İşte Bilal'a onu verdim. Öyle. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hı. Ay tüy. Hiv'den istediği şeyler ama tüy. Hep tüy. <laughs>
Ben de şey yapıyorum.
Şey yap, bunu da açalım.
Böyle
Serpilcan'ın yanına uğradım hemen. Serpilcan çalışıyor bu aralar. Yoğun.
Bir şey rahatsız olan çocuklara ben kendim yapıyorum.
Yoğun yoğun. Bir kahvemi al içeyim gideyim, kadını oyalamayayım.
Bir tane margarita, parti margarita.
Serpil bunu kahveyi şişeyle mi boşalttı, ne yaptı?
Bir tane de Ferhat parti, yarısı salami, yarısı şinke. Hepsi küçük çocuk zaten.
Vallahi şöyle masalara baktık, hiç yoktu. Ne? Güzel masa yok.
Unutmadan bunu da yazayım. Ben yarın gelmeyeceğim.
Ya firarda.
Her burada yedi.
Valla dedim bir uğrayayım, bir kahvemi içeyim.
Saat dörtte hazır olsun.
Çam ağaçları ne güzel.
Aha, ben buraya şey yapıyorum.
Bu sene böyle ışığımı yakmadım ya, çam ağacımı kurmadım. Güzel ama bakın sana. Güzel duruyor. Neyse ben kahvemi içtim, kalkayım. Serpilcan da çalışıyor. Ben en iyisi gideyim. Serpilcan da işini yapsın. Haydi ben kahvemi içtim. Kaçayım. Kaufland'a geldim.
Wow, şu çok güzel görünüyor. Hı hı. yüz yirmiden otuza. Güzel de görünüyor. Vallahi bilmiyorum. Bilemedim ama güzel görünüyor. Güzel geldi ya bana. Bilemedim. Zaten tek şey kalmış. Üç tane. Sevgi bunlar hep düşmüş. Sen istiyor musun? Kahveler bu kapsüllü kahveler. Soğuk. Arkadaşlar hemen kısa bir Kaufland'a uğradım. Aldığım şeyler kırk euro iki, otuz iki sent tuttu. Hemen kısa. Çocukların şeyi yoktu. Salamı bitmişti yani. Salam aldım iki tane. Yani şu da düşmüştü. Malum yeni evde hiç yok. Taşınacağım için. Dedim çok lazım olur. Bu da yedi euro falan düşmüştü. Bulaşık makine ilacı yani. Şöyle de e, Barillalar pahalıydı. Bunlar düşmüştü bu sefer altmış dokuz sente. Bayağı aldım yani. <laughs> Şöyle. Ee, üç tane de şey aldım. Bilal çok seviyor spagetti. Bir de tost ekmeklerini aldım. Bir de bir tane e, şey fıstık ezmesi kalmıştı. İndirimdeydi beş euro. Onu da aldım. Bulamıyordum. Bayağıdır bulamıyordum. Yoktu. Gerçekten yoktu. Böyle bir tane kalmıştı da. Bunu da kaptım hemen. Vallahi çok olsaydı bir de sevgi de çünkü arıyormuş. Ona da alırdım ama yoktu. Öyle. Bunları yerleştireyim. En çok salam için geldim. Bir sürü eşya aldım gittim. Vallahi işte evin işte ihtiyaçları bitmiyor arkadaşlar. Şu bunu buraya indireyim. Ha. Haydi bakalım şimdi ben bugün her yere ceketsiz gittim ama ceketle de sıkılıyorum, boğuluyorum. O yüzden öyle. Abi de şunları size göstereyim. Bunları ısmarlamıştım. Geldiler. Bilmiyorum nasıl olacaklar bilmiyorum ama bir euro dedim bir denerim. Çok büyük para değil. Kaşıklık yani şöyle üç parça. Yani şöyle. Vallahi ölçmeden de aldım. Bir euro dedim. Bir şey olmaz. Bir de bunları aldım. Şu şekil. Hani şu böyle. Şurada baharat şeyi vardı. Baharatlıklar koyacakmışım. Bunda da kaşıklar. Bunda da bıçaklar. Şöyle bıçaklar buraya, saplar da buraya gelecek. Şöyle ağzı da buralara. Öyle. Bunları aldım. Şimdi hemencik gidiyorum. Haydi bakalım.
Arkadaşlar hatta şöyle de size bir tencere almıştım. Onu göstereyim. Böyle e, bunu Rola'da almıştım. on litrelik. Yani bunu tencereyi, benim büyük tencerem yoktu. Dolma sarmalar beraber yapmak için. Hani hepsi küçük küçük oluyor. İkisi karışık olunca da sığmıyor. Taşıyordu. O yüzden bunu ekstra e, hem spagetti için hem de dolma sarma için böyle haşlamalık şeyler için almıştım. elli beşten aldım. elli beşten yirmi euroya düşmüştü, on dokuz doksana. Onu da aldım. Öyle.
Power on.
Bakalım.
U dis.
Şimdi de eve gideyim. Alışverişimi de yaptım. Şunu sıkılıyorum ya gerçekten. Hep böyle bir tarafa çeviriyorum. <laughs> Siz de öyle misiniz? Hadi geç araba geç. Öyle. Bakalım şimdi eve gidelim. Bu alışveriş zaten az. Onu yerleştireyim. Ne yemek yapacağım bilmiyorum. Biraz tarhana suya koymuştum. Onu ıslatmak için. Dedim onu kavururum ama başka şeyler de yapacağım ama bilmiyorum ne yapacağım. Hadi bakalım ben gideyim. Hah. Evet boş. Allah'ım biz büyük arabaların yanına gelince zorlanıyorum. Neyse ki buradan da yırttım. Döşeğe de baktım. Hivda'ya göre çok pahalı ya. Dö- özel döşek yeri burası. Dedim hani güzel bir şey alayım ama dört yüz, üç yüz, iki yüz euro da bir döşek çok pahalı. O yüzden dedim bir Kaufland'da bazen geliyor bakayım. Şansıma yoktu. Ama bir kahve makine hoşuma gitti. Benimki de böyle bazen işte yapmıyor falan. yüz yirmiden e, otuza düşmüştü kapsüllü Bosch'unki. Bir de küçük ya, hoşuma gitti ama yine de, yine de vazgeçtim, sizi düşürdüm. Beyninizi karıştırdım. <laughs> Sizi düşürdüm. O yüzden ee, kararsız kaldım. Tek üç tane kalmıştı. Dedim bir Hasan'a sorayım. Yine o hele ne düşünecek. Hani benim kahve makinem de daha tam şey değil ama bilmiyorum. Yani ara sıra olmuyor ama ara sıra oluyor işte. Öyle bir beni çıldırsa da. Hadi bakalım bir geçeyim. Sağ olasın. Haydi arkadaşlar sonra görüşürüz. <laughs> Tam sen ye. Mandalinayı bana soydurdu. Ondan sonra ve hepsini ver ver diyor. Onu sandı ki ben herhalde yiyeceğim. Ee, sonra ben verdim hepsini diyor. Ama bir tane yiyeceksin. Ben de yiyeceğim dedim, ağzıma verdi. Oh, kurban olurum. Öpücüğümü de ver.
Ben sana verdim. Sen, sen küçüksün.
Evet. O sen. Ben öpücüğümü ver. Öpücüğümü ver.
Oh balım balım.
Ben burada oturuyorum.
Evet. Hivda'yı şimdi bekliyoruz. Havi, Hivda'yı şimdi hmm, Havin'i aldım. Bu sefer de Hivda'yı almaya geldim. Hivda ablayı nereye götüreceğiz? Müzik dersine. Biz de doktora gideceğiz. Anne Überweisung alacak masaj, masaja gitmek için.
Biz gene nereye gideceğiz?
Ee, bir kağıt almalıyım ortopedi doktorumda ki masaja gideyim. Çünkü boynumu kolumu yine kaldıramıyorum. Ay bayağıdır gitmiyorum yani. İşte gidersen biraz iyi oluyor. Gitmezsen, ara verirsen şu oluyor. Çok ağrıyor ya. Ay bu kolumu böyle buraya kaldıramıyorum şöyle şura. Sanki yara gibi. Boyun fıtığı var bende. Bilmeyenleriniz olursa diye söyleyeyim.
Anne şöyle yapıyor.
Boyun fıtığım da bayağı ilerledi.
Anne.
Ha annem iki yerdeymiş.
Sen, sen şöyle yapı sarıyor.
Evet ağrıyor ve zor bir iş yani. Aslında zor değil ama işte boynumu zorlayan bir şey yaparsam hemen ağrıyor. Zaten ameliyat demişti bana. İki sene önce acil ameliyat demişti ama yaşım yani çok genç olduğu için de dedi sen bilirsin. Ama şansın yüksek dedi. Ee, ameliyat yani bu, bu tür ameliyatlarda dedi e, bir sorun yaşamıyoruz. İyi oluyor genelde hastalarımız. Ama ben korktum. Bir de iki sene önce Havin daha çok küçüktü. Hmm, göze alamadım yani çünkü hep beni isteyen bir çocuktu. Şu anda biraz büyük ama e, bunu Türkiye'deki doktorum söylemişti yani buradaki değil. Buradaki de ameliyat diyor ama e, bilmiyorum. Burada araştırdım. Buradakiler pek memnun değil. Türkiye'yi araştırdım. Türkiye'de boyun fıtığından ameliyat olanlar daha memnuniyetleri daha çok. O yüzden burada olmaya korkuyorum. Türkiye'de de olursam sadece izin sezonunda, çünkü uzun süreli tatil o zaman var. Çocuklar orada en azından hani ilgilenenler çok olur. Anneneler, dedeler hepsi orada. Bir de yani kuzenler hepsi oraya geliyor. Yani aynı döneme gidiyoruz. İşte hani bir şekilde çocuklar o zaman oyalanır yani bakan eller çok olur. Ama işte o zaman da benim için kötü oluyor. Ve bir izin, biz o sıcakta böyle bir ameliyatı çekmek. Bir günde zaten dedi çıkarsın zaten. Yatmazsın hiçbir şekilde bu ameliyatta dedi yatmıyorsun hastanede. Ama çok dikkat etmen gerekiyor işte. Ağır hiçbir şekilde kaldırmayacaksın bir müddet yani hiçbir temizlik şu bu makine ya da ne bileyim paspas hiçbir şey yapmaman gerekiyor. İşte o yüzden yani Türkiye benim için daha iyi ama işte zamanlama pek bilmiyorum. Bakacağım ya ama şimdiki yani böyle ağrı ol- olduğunda hemen diyorum ameliyat olayım. Hani bunu hep çekmeyeyim. Biraz rahatladığında unutuyorum. Korkuyorum ameliyat lafından işte.
Bilmiyorum. İyi olur her şey. Bel fıtığım da var. Yani bel fıtığım da bayağı beni bir sene, özellikle bir sene Havine hamile olduğum seneydi galiba. Hani ağırlığı bel kaldırıyor ya. Taşıdığı için o zaman çok kötü olmuştum. Bir de Bilal'ın hamileliğinde aşırı yani beni yürümeyecek hale getirmişti. Kıvrandırıyordu ağrısı. Ama çok şükür şimdi nazar ederim kendime. Belim o kadar beni zorlamıyor. Boynum beni zorluyor. Bilmiyorum.
Ben, ben.
Sen değil. Boynum ağrıyor diyorum. Ben, ben, ben. Öyle. Allah'ım acil şifa bekleyenlere şifa versin inşallah. Bizimki tabii ki böyle bir şey değil yani. Bazı hastalar yanında bir şey değil. Ama işte insanın derler ya, neresi ağrırsa orası zor. Yani ağrıyan can e, sahibinden sorulur derler ya. Öyle.
Arkadaşlar.
Neyse bir yine bayağı bir konuştum. İşte sonra bir Hivda'yı müzik şule bıraktıktan sonra bir Überweisung için ortopediye gitmem lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sana cevap veremez. Arkadaşlar dinlerseniz yorum kısmına Havin'ime cevap verin lütfen. Evet.
Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar diyor. Ben e, sizi şeker vereceğim.
Abla geliyor. Aşkım geliyor.
Nerede?
Bak geliyor. Yaya geçidinden geçti geliyor.
Hey.
Geliyor mu, gördün mü? Dur Hivda. Evet, Hivdam çantasını koyuyor ve geliyor. <laughs> Hadi bakalım.
Abla ben
Çanta.
çiş.
Bekliyoruz. Doktor da e,
Ama burada araba var mı?
imzayı alacak. Ondan sonra kağıdımı alayım ki çıkalım.
Anne araba var mı?
Ama sıra çok, bekliyoruz. Ha, burada araba yok anne. Sıra çok, o yüzden bekliyoruz.
Anne doktor.
Vallahi bekliyoruz. Hı. Anne şu ne?
Ha?
Soğan mı ne bu? Dur size bir göstereyim. Soğana benziyor. Çiçek soğanlara benzemiyor mu? Neyse. Haydi hadi çabuk. Vallahi hemen çağırsalardı gider bir kahve içerdik abi.
Hı?
N K'de karşı, E D K karşıda gider vallahi bir kahve içerdim. Havimde bir Brezilya yerdim. Oh. Tamam mı? Eğer erken çıkarsak tamam mı?
Tamam.
Anne kahve, sen de Brezilya.
Anne donat sonra alır.
Donat da olabilir. Tamam, donat varsa kızıma donat alırım. Anne de bir kahve içer.
Nerede donat?
Ablanın saati gelene kadar.
Nerede donat?
Bir karayda yavaş konuş. Evet.
Ama çocuk var.
Bitte.
Nerede?
Havin bekle. Şöyle kağıdımı aldım. Überweisung'umu. Gel Havin. Şuradan geçelim. Ay bayağı beklettiler ya. Gel Havin. Hadi elini ver.
Donat.
Tam elini ver. Araba geliyor. Hadi.
Ana donat.
Tamam hadi yürü gidip alalım. Hadi Havin'e bir donat alayım. Kahve zamanı kalmadı. Hemen donatını alayım. Şu tarafa Havin. Araba geliyor. Ondan sonra gidelim. Mesela altı üstü şu kağıdı verecekler ya. Bekletiyorlar, bekletiyorlar. Hadi geç annem. Sanki ne?
Ne?
Bakalım gidelim. Şöyle kahvemi içeyim. <laughs> Bizim çocuklar şeyde oturdu, bankta. Böyle <gasps> seviyor. Abi diyor ben burada oturacağım. Çok büyük ya. Çok büyük ya hanımefendi. <laughs>
Ben biz nereye gidiyoruz?
Şu ağzını sil hele.
Biz nereye gidiyoruz?
Bir, bir arıyordur.
Kaç e, gün rahatım.
Evet.
Bu son hepsi var sıra sıra.
Havin ne aldı abisine? Abi, şoko krosan aldı.
Bunu bunu aldım.
Bir de kaprison aldı diyor. Allah Allah diyor. Bilal'e yazdık mı Havin?
Evet.
Abiye aldı benim kızım abisine.
Ama ben e, e, bir şey, bir şey, şey almadık.
Hem birbirlerini şey diyor, yan yana gelince hep dövüşürler Bilal'la Havin.
Ya.
Ama illa ikisi de öyle. Birbirlerine de hiç unutmazlar. İlla alacaklar. Havin mesela Havin Bilal'ı almak ister bir şey kendisine alırsa Bilal Havin'i almak ister. Hivdem artık büyük zaten.
Evet, ben kahve etmiyorum bilmiyorum.
<laughs> Efendim anne. Hmm.
Dank edecek.
Evet, önce dank edecek. Ondan sonra yiyecek. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ay şu ağaca bak anne.
Benim kahvem de bitmedi. Aynen. Dur bana orayı çekeyim. Hmm, çok güzel. <laughs> De gel yap gel. Hadi gel gidelim. Pembe ağaç. <laughs> De gel abi.
Gel hadi gel.
Ha yaptım.
Ben istiyordum.
Yaptım yaptım. Öyle <laughs> yaptım. Kuduk seni. Ay şuranın güzelliğine hele bakın. Ha, biraz da hafif de atıştırıyorum. Çok güzel değil mi Hivda?
Ama bunlar ışıkta nasıl, e, yanında nasıl bozulmuyor?
Ya bunlar ne bozulsun. Hadi bakalım. Çarşıdan gidiyoruz. Böyle şeyleri pek göremeyiz artık.
Evet.
Arada gelirsek görürüz değil mi? Ama on üç yıldır çarşının içindeyiz. Bir şey olmaz, yeter. Ah böyle. Her yer ışıklı. Böyle müziğini de çalıyor. O Türk ha. O ya o Türk. O çalan.
O Türk mü?
Ya.
Bize okul, e, Bilal'la okulun önüne getirdiler.
Hep çalıyor.
Bu çalıyor, biz Türkçe konuşuyoruz, bize böyle gülüyor.
Aynen. Ya biliyor çünkü Türkçe.
Aa, bu hep bu niye böyle gülüyor bize?
Baba da biliyor. Hı hı. Anlıyor çünkü. Ha benim abisine bir tane şoko kruvasan almış. Hivdam da bir tane kaprisone almış. Oy Bilal'ım nasıl sevinecek. Şöyle her yere ışıklar.
Ama bana dank edecek.
Bilal sana dank edecek evet. Soğuk da değil arkadaşlar, böyle yağmurlu hafif. Bilmiyorum, bana hiç soğuk gelmiyor.
Ama yağmur yağıyor.
Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. <laughs> Hoş.
Hoşça kalın.
Havin diyor boşça kalın. <laughs> Neyse bakalım. Yemek olarak da aynen. Havin araba var gel.
Hoşça kalın.
Ee, tarhana kavurdum. Bir de patates haşladım. Onu da salçayla soğanla kavurdum.
Turşuyla ayranla yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Hadi tamam, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi tamam annem.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Var. Bir tanesi İranlı milisler,
Ne yapayım?
Ben
Hizbullah başta olmak üzere.
Ha, bunu patatesi buraya koyayım.
İkincisi ise Rusya'nın sağlamış olduğu o
Soğan da koyayım içine.
o zaman baba koysun.
muhafıza hava Evet.
Zaten baba koysun.
Şimdi Rusya biliyorsunuz
Soğan da koysun mu?
Kendine saldırılar yapıyor Rusya.
Heh, soğan da koy.
Hı hı.
Hı.
Gördük, Cem'den bölgesi saldırısı gerçekleştirdi dün.
Evet. Akdeniz'de.
Ama sınırlı diyebileceğimiz saldırılar bunlar.
Sınırlı.
Neden?
Çünkü bütün yoğunluğunu iki bin yirmi ikiden itibaren Ukrayna'ya kaydırmış durumda.
Hmm.
Şu anda da mesela Ekim ayından itibaren Ukrayna'da ciddi bir ilerleme sağlıyor Rusya. Sahada bir ilerleyişini devam ettiriyor. Hatta bundan sonraki süreçte Suriye'ye nasıl yaklaşacağına dair izlenimleri de aslında biz Ukrayna sahasına bakarak e, öngörülerde bulunabiliriz. Dolayısıyla burada zaten varlıklarının birçoğunu azaltmıştı.
Evet.
E, tamamen değil ama büyük bir bölümünü azaltmıştı.
İranlı milisler, Hizbullah milisleri İsrail'le çatışma dolayısıyla güneye inmişti Lübnan'a.
Evet. Hı hı. Güney Lübnan'da.
Rusya Ukrayna ile meşguldü.
Evet.
Dolayısıyla saha muhalifler açısından oldukça uygun bir zemindeydi.
Çok, çok uygun bir zemin vardı.
Ne?